Kimsin sen?
Adım Polat Alemdar.
Türk müsün?
Türk'üm.
Bu yaptığınla ne elde edeceksin?
Mr. Fender, sizi fazlasıyla yorduk. Artık gidebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Bak, nasıl bir belaya bulaştığının farkında mısın?
Sen üstünde oturduğun belanın farkında mısın?
Amacın ne? Oteli havaya uçurmak istiyorsan uçur, benden alacağım bir şey yok.
Senden almak istediğim bir şey yok. Ama senin bana verebileceğin bir şey var. Bu çuvalı kafana geçireceğim. Aynını adamlarına da yapacağım. Hep birlikte başınızda çuvallarla otelden çıkacaksınız. Ve gazeteciler resminizi çekecekler. Bu kadarını bana verebilirsin, değil mi? Ben de bunun karşılığında sana Grand Herald'ını vereceğim. Ve çekip gideceğim.
Bu çuvallar senin askerlerinin başına geçirdiğim çuvallar mı?
Başın hala gövdenin üstündeyken geçir şu çuvalı kafana. Yoksa sana tam uyacak bir kefen bezim var.
Tamam, bak Türk. Tam 15 yıldır bu bölgedeyim ve Türkleri çok iyi tanırım. Övünmeyi seversiniz. Sizin kendi kurallarınız, kendi kırmızı çizgileriniz vardır. Değişmez Irak politikalarınız vardır. Ve hep biz istemesek burada kimse bir şey yapamaz dersiniz. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kırmızı çizgilerinizi çoktan sildik. Irak politikanızın içine ettik. Sizi anlamıyorum. Yani buna alınmadınız da başınıza geçen iki çuvala mı alındınız? Niye alındığınızı söyleyeyim. Birleşik Devletler son 50 yıldır size para ödüyor. Donunuzun lastiğini bile biz gönderiyoruz. Neden bir şey üretemiyorsunuz? Para diyorsunuz, yolluyoruz. Daha fazla istemek için mi birbirinizi dolandırıyorsunuz? Silah istiyoruz dediniz, gönderdik. Savaşmayı kabul ettiniz. Ama askerlerinizi göndermeden pazarlığa kalktınız. Ve sonra yine para istediniz. Nasıl unutursunuz komünistlerden kurtarmamız için yalvardığınızı? Niye alındığınızı söyleyeyim. Çünkü artık size ihtiyacımız yok.
Ben siyasi parti lideri değilim. Diplomat ya da asker de değilim. Aynen senin de dediğin gibi ben Türk'üm.
Ve bir Türk'ün kafasına çuval geçirecek adamın dünyasını başına yıkarım. Şimdi kes sesini ve tak şunu.
Peki. Tamam, patlat. Patlat, umurumda mıymış görelim. Hadi yap. Sen benim Kabe'mi patlat, ben de seninkini. Dur, dur bir dakika. Neyse bak. Hı. Herkesin hassas, hassas bir noktası vardır. Sen o çuvalı yüzüme atarak hassas noktama dokundun ki bu hiç hoş değildi. Ben de seninkini biliyorum. Hı.
İçeri getirin.
Sen aşağılık bir adamsın.
Hayır, çocukları severim. Neden biliyor musun? Çünkü korkusuzlar. Benim gibi onlar da ölmekten korkmuyor. Ama ne yazık ki büyüdüklerinde korkuyorlar. Tüm günahkarlar gibi. Aslında bazen merak ediyorum. Tüm çocukları büyümeden öldürsek dünya nasıl bir yer olurdu acaba? Sence?
Sen zaten çocuk katilisin. Buradaki 30 çocuğu getirmek için kaç çocuk öldürdün? Onları öldüremeyeceğimi mi söylüyorsun? Sana bir şey söyleyeyim. Ben onları öldürmem. Ben onları kullanmam. Bunu yapsam ikimizin arasında ne fark kalırdı ki?
Seninle benim aramdaki farkı söyleyeyim. Sen 11 adamını bile feda edemezsin. Bu yüzden oturup ülkenin yok oluşunu izlersin. Oysa ben gerekirse 11.000 adamımı feda ederim. Sen duyguların yüzünden 30 çocuğa kıyamazsın. Oysa ben onların duyguları için hepsini tek tek öldürürüm. Barışı bozacak herkesi öldürürüm. Ben senin gibi tesadüfen burada değilim. Barışı sağlamak için beni Tanrı görevlendirdi. Bunu sağlayan Tanrı'nın çocuğudur.
Benim senin gibi bir çocuğum yok.
Düğmeye basmak istiyorsan durma.
Şimdi gidiyorum. Nasılsa yine karşılaşacağız.
Tamam. İyi misiniz çocuklar? Evet, altımda ne var?
Efendim, çocukları çıkaralım isterseniz. İzninizle tabii. Biraz uzun sürecek gibi görünüyor.
Eve gitmek istiyor musunuz çocuklar? Galiba çocuklar kalmak istiyor. Rica etsem şu masayı kaldırır mısınız?
Ne dedi abi?
Tanrı'nın çocuğuymuş Memati.
Orospu çocuğu.